Herkese merhaba, ben NoCode Campus'tan Lucas. Bugün size WordPress siteniz için en optimal şekilde nasıl Featured Image, öne çıkan görsel export alabileceğinizi göstereceğim. Hadi o zaman başlayalım. Öncesinde kısaca Featured Image'in ne olduğundan ve neden kullanmanız gerektiğinden bahsedelim. Featured Image, Google'da bir şey arattığınızda sağ tarafta çıkan görsele deniyor ve bu görsel sayfalarınızın Google algoritmasında yukarı çıkmasını sağlıyor. Sayfamıza bakıyoruz. Bu aslında Yogalina'nın bir blog postu. Çocuklarda duygu tanımanın önemi. Featured Image kısmı da burada. Görselinizi seçerken görselin lisanssız olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor. Hem telif hakkı yememek için hem de eğer görselin telif hakkı varsa Google zaten bunu görüyor. Bu da sayfalarınızın algoritmada yukarı çıkma ihtimalini düşürüyor. İnternette bedava ve lisanssız görsel sağlayan bir sürü site var. Bu sitelerden en iyilerinin linklerini bir araya getirip videonun açıklama kısmına koydum. Yazımıza tekrar geliyoruz. Çocuklarda duygu tanımanın önemi. Bu sitelerden birine gidiyoruz. Arama kısmına çocuk yazıp lisanslardan bedavayı seçiyorsunuz. Sonra görsel beğeniyorsunuz. Bakıyoruz. Bu çok güzelmiş. Hadi bunu seçelim. Görselin en kaliteli halini indiriyorsunuz. Görseli indirmek için web sitesine giriş yapmanıza gerek yok. Photoshop'umuzu açıyoruz. Eğer Photoshop'unuz yoksa videonun bir sonraki bölümünden devam edebilirsiniz. Orada Photoshop'suz nasıl yapabileceğinizi de gösteriyorum. Görselimizi sürükleyip bırakıyoruz. Klavyemizden C tuşuna basıyoruz. C tuşuna basmak yerine buraya da tıklayabilirsiniz. Aynı şey. Sol üstten ilk kutuya 1200 yazıyoruz. İkinci kutuya 628 yazıyoruz. Bu Featured Image için belirlenen standart bir boyut. Sol üstteki kutudan New Crop Preset deyip bu sayıyı daha sonra hızlıca kullanmak için kaydedebilirsiniz. Kaydettiğiniz zaman bir sonraki sefer hızlıca presetinizi seçip devam edebilirsiniz. Bu alandayken klavyemizden V tuşuna basıyoruz. Sonrasında tutup sürükleyerek ve köşelerden oynayarak fotoğraftaki istediğimiz kısmı seçiyoruz. Seçtikten sonra OK tuşuna basıyoruz. Resmimiz hazır. Bunu şimdi export almamız gerekiyor. Klavyemizden Alt Ctrl S veya buradan Save ve Copy tuşuna basıyoruz. Yazımıza geri geliyoruz. Yazımız neydi? Çocuklarda duygu tanımanın önemi. Pekala. O zaman bu neye benziyor? Duygulu çocuğa. Buraya duygulu çizgi boşluk bırakmadan İngilizce karakterlerle çocuk yazıyoruz ve dosya olarak WebP'yi seçiyoruz ve kaydet tuşuna basıyoruz. Önünüze böyle bir yer gelecek. Dosya ve 50 olarak bırakıp OK basıyorsunuz. Eğer Photoshop'unuz yoksa şu şekilde bir yöntem izleyeceğiz. Lightshot denilen bir tane bedava uygulama var. Linkini videonun açıklama kısmından bulabilirsiniz. Uygulamayı kurduktan sonra fotoğrafımızı normal şekilde açıyoruz. Sağ alttan Lightshot imgesine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra ekranımızı seçiyoruz. 1200'e 628 demiştik. O kadar da kasmanıza gerek yok. Fotoğrafı kaydediyoruz. Kaydettikten sonra internetteki random bir WebP converter'a gelip buradan fotoğrafımızı WebP'ye convert ediyoruz. Fotoğrafınızı kaydettikten sonra dosyanın ismini tekrardan duygulu çizgi çocuk olarak değiştirmeyi unutmayın. Sitemize geri gidiyoruz. Set Featured Image, Upload Files. Buradan duygulu çocuk WebP'yi yüklüyoruz. Alt text kısmında kısaca görseli tanımlamanız gerekiyor. Mesela bu görsel için yüzü boyalı Gülümseyen çocuk. Ama burada Türkçe karakterlere kesinlikle dikkat edin. Ben burada örnek olsun diye yazdım. Seç Featured Image dedikten sonra yazımız tamamlanmıştır. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla pratik ve teknik konulara bilgi edinmek isterseniz NoCode Campus kanalını takipte kalabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.